doksan iki oluyor. Maşallah. Allah. Hekimlere bir öğüt olsun. Hastayla meşgul olsunlar. Dinlemek lazım. Hastalığı teşhis etmek için onlarla meşgul olmak lazım. Güler yüzlü olmak lazım. Ben Doktor Rıfat. dokuz yüz yirmi altıda doğdum ben. Çorum'da doğdum. Babam kahveciydi. İlk mektebi Çorum'da bitirdikten sonra babamın işi icabı Samsun'a gittik. Orta mektebi, liseyi Samsun'da okudum. Samsun on dokuz Mayıs Lisesi'nde. Başka lisede yok zaten. Orada üçüncü seneye kadar, lisenin üçüncü senesine kadar ben dedim mimar olacağım, mühendis olacağım. Güzel güzel binalar yapacağım. Niyetim öyle lisenin ikinci sınıfına kadar öyleydi. Bir de hayal kuruyordum ki güzel güzel bina yapacağım filan. Sonra bir e, kitap okudum. E, İngiliz romancısının kitabı. O kitapta madende çalışan, e, maden kazasıydı, çalışan bir doktoru anlatıyordu. İki tane de kalantor doktorlar vardı. Bu pratisyen hekimdi. E, maden ocağına iniyordu, çıkıyordu, her, herkesin derdine derman alıyordu. Çok güzel bir, bir şey, onu tasvir etmişti doktoru. Dedim ben dedim doktor olacağım bunun gibi. Mimarlığı bıraktım. <laughs> Mimarlığı bıraktım, doktor olmaya karar verdim. O zaman Türkiye'de ilk defa tıbbiyede, tıbbiye İstanbul Tıbbiyesi, başka tıbbiye yoktu. Ee, şey açmıştı, müsabaka açmıştı, giriş sınavı. Ona girdik, oradan kazandık. Eğer kazanamasaydım o zaman okuyamazdım, doktor olamazdım. Tek üniversite vardı o zaman, İstanbul Üniversitesi, başka yerde hiçbir üniversite yoktu. Ankara'da yeni yeni bir üniversite kurulmaya başlamıştı. Ben tıbbiyeye altı sene İstanbul'da tıp okuduktan sonra mecburi hizmetle Savur'a gittim. Savur'un Mardin'in bir kazası. Ee, derebelerin yaşadığı, beş ailenin yaşadığı bir yer. Hep evler taştan, bir tepe üzerinde. O, onların yarısı Arapça biliyordu, yarısı Kürtçe biliyordu. Öyle bir kazada ben üç sene kaldım. Mecburi hizmetim vardı. Mecburdum. Birinci sene Şaşır, şaşırıyordum ben, doktor olduk ama hasta gördüğü zaman e, teşhis koyamıyorsun. Ben gece gündüz kitap okurdum. Devamlı her hasta gördüğüm zaman giderdim kitap okurdum. Teşhis, bir, birinci sene sonunda e, o kadar ilerlettim ki testleri falan, meşhur oldum. Halk beni sevdi. Herkes iyi oluyor falan. E, Mardin'den bile hasta gelirdi. otuz beş kilometre mesafe. Orada da iyi doktor varmış diye. Ben üç sene çalıştım orada. Üç sene e, sonunda mecburen askerlik için ayrılmak zorunda kaldım. Giderken köy şeyler, e, kasabalılar ağlıyorlardı. Hep ihtiyarlar geliyordu arabanın yanında. Bizi bırakıp nereye gidiyorsun diye. Çok güzel bir intibayla oradan ayrıldım. Çorum'a dokuz yüz elli üçün ortasına geldim. Çorum'un tayini çıktı. Çorum Belediyesi'ne istediler. Çorum Belediye'ye tabi oldum. elli üçten elliye kadar Çorum'da hekimlik yaptım. Burada da muvaffak oldum. Çok muvaffak oldum. Hastanede kadar hasta bakardım neredeyse. Hastanede beş altı doktor vardı. Bir tane verem dispanseri doktoru vardı. Bir ben belediye tabii. Yani yedi sekiz doktor vardı Çorum'da hep hepsi. Hastanede beş doktor. Hastane biraz şehre uzak olduğu için ve herhalde ilgisizlik gördüğü için olacak. Hastanenin hepsi bana gelirlerdi. Hepsi bana gelirlerdi. yetmiş seksen bazen yüz hasta baktığım olurdu. Yani hastane gibi hasta bakardım. elli yedide ayrıldım artık şeyden, belediyeden ayrıldım. Serbest çalışmaya başladım. elli yediden beri artık devamlı serbest muayenehane hekimde olduk. Hastaneleri gözettirdim. Fazla para istemezdim. İsteme istemezlerimde <laughs> elimi iterdim. Sorularda al diye istemezse git falan derdim. Yani seksen yüz hasta baktığım olurdu. sekseninden para almazdım. Yani bu, bu şeyi, ünvanı o yüzden yaptık. Çünkü hastaydı hepsi, hem de fakirdi, hasta fakirdi. Elbisesi yok vesaire yok. Yani bir baktığı zaman görüyor insan ki fakir, onunla para alır mı? Aldığım para ayda beş on lira kazanırdım.
Eskiden e, eski hekimlikte bir defa demin anlattığım gibi biz geniş tababet vardı. Bir iç hastalıkları, cerrahi hastalıkları, harici hastalıklar, kadın doğum, cilt, bir de göz, kulak. altı yedi tane dal vardı. Şimdi her bir şeyi altı yediye böldüler. Her bir dahiliyeyi altı tane oldu. Hep harici hastalıkları servisi altı yedi tane oldu. Şimdiki hasta şey teşhis tahmin ediyorum çok kolay. Yani bir tecik bir tecik adam şey yapacak, e, böbrekle uğraşacak. Tek, üroloji diyoruz, üroloji, böbrek, idrar, idrar hastalıkları. Bir tecik onunla meşgul oluyor. Öbürlerini bilmiyor. Ben <laughs> ben bundan birkaç sene evvel e, bir hekimin estetik mütehassısı, harici mütehassısının arabasıyla beni bir yere götürdü. Götürürken Rıfat abi dedi, sana ben gıpta ediyorum. Sen her şeyi biliyorsun. Ben dedi, evde dedi, şey estetik mütehassısıyım, cerrahım, ameliyat doktoruyum. Evde bana şuram ağrıyor diyecekler diye korkuyorum diyor. Çünkü cevap veremiyorum, veremiyorum, veremiyorum diyordu. Bana, bana oğlum şu karnım ağrıyor, ne yapayım <laughs> dedikleri zaman o da ilaç verecek şeyim yoktu, bilgim yok diyordu. Onun için seni çok takdir ediyorum. Sen her tarafı, her tarafı mükemmel vaziyette cevaplıyor, biliyorsun derdi. O şekilde bizim o zamanki hekimliğimiz genişti. Hepsini alıyordu. Şimdiki şeylik, hekimlik darlaştı, darlaştı. O zaman hasta da şey yapıyor, nereye gideceğini bilmiyor. Şimdi yirmi otuz tane de dal var. Karnı ağrıyor, ben nereye gideceğim bilmiyor. Gastrolog yani mide, mideye bakan kısma mı gideyim, böbrek, böbreğe mi gideyim, bağırsakların hastalığına mı gideyim?
Damar.
Yani o şekilde adam şaşırıyor yani gideceği yeri şaşırıyor. Bir yere gittiği zaman da hekim bakıyor, sen benim hastam değil, gideceksin diyor, onu e, gönderiyor. O bakımdan şimdiki hekimlik çok kolay, hekim kendisi çok kolay. Fakat hasta için çok kötü bir şey. Yani şimdiki tababet hastalar için kötü bir şey. Yazık. Hasta nereye gideceğini bilmeyi bir. İkincisi de şey çok. Ee, hasta çok. Bedava olduğu için biraz da bedava para vermediği için çok oluyor. Hasta, e, hasta ya doktor yetişemiyor. Yetişemiyor. E, meşgul olamıyor. Kalabalık bir hastaya izah edemiyor. Anlatamıyor. Derdini anlatamıyor. Kendisi de doktor da anlayamıyor ne olduğunu. Çok kalabalıkta meşgul olamıyor.
Benim, benim mesleğim pratisyen hekimlikti. Ee, yeni, yeni doktorlara, pratisyen hekimlere de tavsiyem hastayla çok meşgul olsunlar, hastayı dinlesinler ve de çok okusunlar. Çünkü unutuluyor. Yani çok geniş tababet. Pratisyen hekimler, ocak doktorları bilhassa, birbirlerine karışmıyorum. Ocak doktorları her şeye baktıkları için, benim gibi o zamanki gibi çok okusunlar. Teşhisi yapsınlar, hastayı dinlesinler. Yani hastanın e, şuram ağrıyor dediği zaman hemen birdenbire teşhis koymasınlar. Dinlesinler, tetkik etsinler ve e, tam teşhis koysunlar. Ondan sonra ilacı kolay. En büyük olan şey teşhistir ve hastaya iyi muamele etsinler. Hastayı azarlamasınlar. Hastanın e, anlatırken sözünü kesmesinler derdini anlatırken. Tam manasıyla hastayı dinlesinler. Güzel güzel cevap versinler. Teşhisten sonra hastalığı ona anlatsınlar. Yapacağı şeyleri söylesinler. Yani tek hemen hastalığını dinleyip de tek dinleyip de reçete yazıp bırakmasınlar. İyice tetkik etsinler. İnsanı hasta eden en mühim sebepleri mikrop, mikroplar hariç, ateşli hastalıklar hariç, onların tedavisi kolay. İnsanı hasta eden en mühim şey e, sinir, as, asap sistemi. Sinir sistemi, asap sistemi bozulunca bütün vücut bozuluyor. Bir insan bir üzüldüğü zaman midesinde, midesi hazmetmeye başlar, iyi çalışmıyor, beyni iyi çalışmıyor. Onun için sinirlenmemeye çalışması lazım insanın. Üzü, üzülecek olan şeyleri ortadan kaldırması lazım. Benim benim şeyim de o. Canımı sıkıyor bir iş, onu onu bir iki gün içinde halleder. Onu zararımı da olsa hemen halleder, bırakırım, temizlerim ondan sonra. Bir daha aklıma gelmez o canımı sıkan mesele. Onun için de e, üzülecek şeyleri ortadan kaldırsınlar. Hiçbir şeye canını sıkmasınlar, üzülmesinler. Mecbur oluyorsa onu zararlı da olsa halletsinler, üzülmesinler hiçbir şeye. İnsana, insana yoran e, sinir sistemindeki o üzüntü, dert, keder.
Ve tabiatla meşgul olsunlar. Kahvede yahut da kulüplerde vakit geçirmesinler. Ben hiç gitmedim kahveye. Hayatımda kulübe, kahveye gitmedim. Ve bağda bahçe, evim vardı. Bahçeyle, çiçeklerle meşgul oldum. Halim baktım yılınca bir tepe aldım işte bir tepede. Bir tarla aldım. Orada ağaç ezdim, çiçek yetiştirdim. O şekilde oyalandım. İki sene, iki sene oldu muayenehane kapattıktan sonra e, her gün telefon diyorlar. Telefonda bizi soruyorlar. Hemen cevap veriyoruz. Her gün bir birkaç defa telefon geliyor. Şuram şöyle, buram böyle falan diye. Tek tük de buraya geliyorlar. Böyle tek tük üç, üç günde, beş günde bir bakıyorsun bir hasta getiriyorlar. Ben dedim muayenem yok, muayene falan yapmıyorum. Ama onlar da gelmiş mu, e, meşgul, meşgulüyüz tabii, meşgul, meşgulüyüz tabii, meşgulüyüz. Onlara bir yol gösteriyoruz. Yani şunu şöyle yap, bunu böyle yap diye diyoruz. Yani şeyi bıraktım, hekimliği bıraktım yani. O. Çorum'u çok seviyorum. Çorum e, ufacık şeydi, Saat Kulesi'nin etrafındaki ufacık bir e, mahalleden de ibaret bir şehirdi. Şimdi oldu kocaman bir şehir. Ben e, o zamanki e, elli altmış sene, yetmiş sene belki Ankara gibi oldu yani Çorum şimdiki hali. altmış yetmiş sene evvel de Ankara böyle ufacık bir yerdi. Şimdi o Çorum'da o zamanki Ankara gibi çok büyüdü maşallah. Belediyesi çok iyi çalıştı. Çalışıyor hala. E, temizliğe dikkat ediyor. Estetiğe dikkat ediyor. Yolları, caddeleri güzel yapıyor. Yol, mahalleleri hepsini mükemmel bakıyor. Yani çok e, beğendiğim bir belediye oldu. Hakikaten belediye. Ben de belediyede çalıştım. Hani belediye hekimliği zamanında da çalıştım. O zamanki belki de dardı şeyimiz, bütçesi dardı şeyin, belediyenin. Üç tane zabıtası vardı o zaman. Yetişemiyordu. O ufacık yere bile yetişemiyordu. Şimdi maşallah geliri de çok tahmin ediyorum. Ve elemanlar da çok ve çok güzel işler yapıyorlar. Çok memnunum belediyenin şeyinden. Halkımız da çok, çok değişti. Eski halk değil. Bu da medeni bir hüviyete büründü. Çok, çok hoş. Çok güzel bir şehir oldu. Memnunum şehrimde, Çorum'dan.